Seni memnun etmek için elimden gelen her şeyi yaptım. Senin için beni seven insanları bıraktım. İyi olduğundan emin olmak için gece geç saatlere kadar ayakta kaldım. Sırf seninle daha fazla vakit geçirebilmek için ailemle ve arkadaşımla vakit geçirmedim. Evet, tüm bunları yapmamı sen istemedin ama benim için çok şey ifade ediyordun. Sen yaşanması mümkünken yaşanmayan mutluluksun.
Sen sevda ırmağım gittin ele aktın, sen dünyamı yıktın.